Başbakanlık Özürlüler İdaresi Başkanlığı yirmi üç Nisan nedeniyle görme engelli çocuklar için ilginç bir etkinlik düzenledi. Sinemaya giden minikler göremedikleri çizgi filmi hayal dünyalarında kendileri çizdi.
Onlar görmüyorlar. Çizgi filmleri zihinlerinde çekiyorlar. Gözlerinin önündeki karanlık perde kalkmadı ama zihinlerindeki beyaz perde sonuna kadar aralandı.
Sizin dikkatsiz olduğunuzu söylemek
Vay canına! Nemo okyanusa açılıyor.
Başbakanlık Özürlüler İdaresi Başkanlığı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı öncesinde görme engelli minikleri sinemaya götürdü. Görme engelliler belki de hayatlarında ilk kez sinema koltuğuna oturdu, beyaz perdede film seyretti.
Kırmızı balıklar şarkıları hissediyorum. Müzikleri hissediyorum yani. Mutluyum.
Bu kez film beyaz perdede değil, onların zihinlerinde. Biz de birazdan gözlerimizi bağlayacağız ve görme engellilerin zihinlerine doğru bir yolculuğa çıkacağız.
Yavruyu yüzgeçlerine aldı.
Protokol sıralarında oturanlar da miniklere eşlik etti. Gözlerini bağladılar, miniklerin dünyasına girmeye çalıştılar.
Balık.
Vay canına.
Hı hı. Kafalarını yuvadan çıkarmış dikkatlice okyanusa bakıyorlar.
Evet, heyecanlıyız. Bugün okulun ilk günü.
Onların ne hissettiğini anlayabilmek için biz de gözlerimizi kapatıyoruz ve zihnimizin beyaz perdesini açıyoruz.
Öğretmenin yanından uzaklaşır yaramaz çocuklar. Etrafı kontrol edip
Film o kadar gerçekti ki minikler de adeta birer balık oldu. Zihinlerinin uçsuz bucaksız okyanusunda kayıp balık Nemo'yu yüzdürdü.
Fıkra gibi anlatıyorlardı, o sırada canlanıyordu. O güzeldi. Hep böyle film olsa herkese tavsiye ediyorum ben.
Bu çok akıllı bir balık. Ben bunları düşündüm. Evet. Aklımda canlandırdığımda da kendimi o balık yerine koyduğumda da güzel hissediyorum yani. Sanki kaf daha demin bir, bir yere sıkışıyordu. Hı hı. Sanki ben orada böyle acı çekiyorum ama hissettirmiyorum.